Merhabalar, bugün yirmi Mart iki bin yirmi üç Gürcistan Poti'deyim. Bu limana yanaştık. Yeni araba dolu. Buradan çıkıyorum. Ufak bir tur atıp geri döneceğim. İşlerim var. iki üç gün daha buradayız sanırım. Gezelim bakalım beraber. Burada daha bir canlılık var. Nehir üstünde bir köprü. Böyle bir nehir. İleride güzel bir kilise var. Burada pazar varmış. Batum kadar canlı bir şehir değil. Fena değil ama çoğu yer yıkık, çoğu yer kapalı. Camı çerçevesi kırılmış bir sürü dükkan gördüm. Nedense terk edilmiş binalar gördüm çok yol boyunca. Yani biraz kasvetli bir şehir, terk edilmiş havası var çok.
Gürcistan şarapları meşhur. Şarap mağazaları var. En merkezi caddesi burası sanırım. Burada da pazar var dediler. Sim kart alacağım mağaza bu taraflarda. Fiyatlar böyle. altı ile çarpın o kadar lira yapıyor. üç yirmi beş yani on sekiz on dokuz lira. Probiyotik yoğurt. Bunlar genelde Türkiye'den geliyordur. Kupalar böyle dokuz lira, yedi lira. altı ile çarpın o kadar lira yapıyor. Beyli seksen lira, çok pahalı. Viski var. Çaça yirmi beş lira. Çaça alabilirim aslında. Güzel konyaklar var. otuz lira. İçki fiyatları çok uygun değil ama Türkiye'ye göre yine de uygun yani. Burada en iyi konyak alınır. yirmi liraya konyak var, brandy var. yüz yirmi lira yapıyor.